Fikret Memişoğlu'nun doğumunun 100. yılı etkinlikleri kapsamında Marmara Elazığlılar Derneği tarafından Fikret Memişoğlu ölüm yıldönümünde mezarı başında anıldı. Anma programı Kur'an-ı Kerim okunmasıyla başladı.
وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Programın ardından konuşan İl Kültür ve Turizm Müdürü Tahsin Öztürk, Fikret Memişoğlu'nun Elazığ adına çok önemli bir şahsiyet olduğunu aktararak önemli kültürel hizmetlerde bulunduğunu söyledi.
Bugün burada ilimizin yetiştirdiği çok değerli kültür adamı rahmetli Fikret Memişoğlu için mezarı başında toplanmış bulunuyoruz. Fikret Memişoğlu sadece Elazığ'ın kültür hayatına dair değil, Türk halk bilimine de katkısı olmuş bir bilim adamıdır aynı zamanda. Onun hukukçu kişiliği yanında Elazığ'ın gençlerine de sahip çıkarak eşi Ayşe abla ile birlikte evini bir kültür ocağına çevirerek Elazığ'ın geleneksel değerlerini, halk bilgisi unsurlarını hem derleyerek hem öğreterek geleceğe taşıması ve bugün Elazığ diyorsak birçok şeyi onun sayesinde de bize intikal ettiğini bilmemiz gerekiyor. Yeni kuşaklar mutlaka Fikret Memişoğlu'nu bilmesi gerekiyor. Ben onun ailesine, evlatlarına uzun ömürler diliyorum, hayatta kalanlarına, ölmüş olanlarına da rahmetler diliyorum.
Elazığ'ın önemli kültür adamlarından Profesör Doktor Naci Onur ise Fikret Memişoğlu'nun kısa hayatında çok büyük çalışmalara imza attığını ve bu değerlerin unutulmaması gerektiğini ifade etti.
Rahmet etsin. Değerli ağabeyimiz Fikret Memişoğlu'nun gönül dostları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Buraya kadar teşrif ettiniz. Çok sağ olun. İstanbul Marmara Elazığlılar Derneği Başkanı ve Yönetim Kurulu'nun yapmış olduğu bu faaliyeti gerçekten gönülden alkışlamak lazım. Fikret Memişoğlu 53 yıllık bir kısa ömrünün içerisine çok büyük faaliyetleri sığdırmış bir insan. Düşünün ki Yeni Fırat dergisini çıkarmakla, avukatlık yapmakla, İmam Hatip Okulu'nda öğretmenlik yapmakla, bunun yanı sıra yazarlık, şairlik ve yaparak 4 tane eseri meydana getirmekle 53 yıllık bir ömre sığdırmış bütün bunları. Kendisini yad ediyoruz, rahmetle yad ediyoruz.
Ve kendisinin ailesi de gerçekten her etkinlikte bulundular.
Mared Başkanı Mahmut Kahraman ise Fikret Memişoğlu'nu anma etkinlikleri kapsamında bir dizi programlar gerçekleştireceklerini ve bu programlar kapsamında bugün mezarı başında Fikret Memişoğlu'nu andıklarını aktardı.
Tabii biz mezarı başına bugün geldik. Her yıl bu işi organize eden gönül dostları da var Elazığ'da. Allah'a çok şükür. Bunlara, o insanlara da, müdürüme de, Tahsin Öztürk'e de, Şener Bulut'a da buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onların da hakikaten ahde vefası çok fazla. Elazığ çocuğu ki bu değerlerine sahip çıkmalı. Her zaman söylüyorum. Elazığ'da çok kıymetli insanlar var. Ama bunların kıymetini bilmesi noktasında eksikliklerimiz var. Fikret Memişoğlu hakikaten bir mihenk taşı. Onun yaşaması, yaşatılması, özellikle onunla ilgili eserlerin bırakılması geriye dönük sevindirici bir olay. Naci Hocam hayatını çalıştı. Bu çok büyük bir kazanç. Biz bir belgesel yaptık 52 dakikalık. Kültür Müdürlüğü dediğim gibi dönem dönem çeşitli organizasyonlarla zaten anıyor. O yüzden Elazığlılar bu noktada diğer büyüklerimizi, diğer hakikaten önemli şahsiyetlerin kıymetini bilmede artık bir şeyler yapmalı.